Selamun Aleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. İyi yaptınız, geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Beni izleyen, dinleyen, e, takipçilerimden, herkesten Allah razı olsun. Herkese kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Canım arkadaşlarım, bugün de sizlere çok küçük bir video çekip gö- göstereceğim. Videom e, motifler şöyle, ben mekik ağırlıklı el işi yapıyorum biliyorsunuz. Her şeyi yapıyorum. Gösteriyorum ara ara. E, tığ oyasından, farklı iğne oyasından hepsini gösteriyorum. Özellikle mekik ağırlıklı yapıyorum. Şu mekiklere badem şekeri deniyor, bayram şekeri deniyor. Şöyle motifleri yapıp kısa yöntemle, yani nasıl kesilir, nasıl yakılır, toptan yakılışını ben kendi kafamdan tasarladım, çıkardım. Baktım ki uzun sürüyor. Her birisini tek tek yakmak bana hem zaman kaybı hem çakmak dayanmıyor, yetişmiyor. Şeyde mum yakıyorum. Mumda da elim yanıyor, parmaklarım yanıyor illaki, o da zaman kaybı oluyor. En kolay yöntemini ben toptan yakmayı buldum. Çözümüm bu. Bunu yaptım. Birkaç arkadaşım demiş ki daha detaylı gösterir misin? Özellikle ismine bakayım. Nurten Demir kardeşim. Ee, akşam bana şey yapmış. Akşam mı az önce mi, kusura bakmayın, onun saatine bakmadım. Yani yeni gelmiş bu video, şey mesaj. Nurten kardeşim demiş ki e, görünmüyor demiş kesilişi, yapılışı. Demek ki o kısa videolara bakıyor, short videolara kısacık çekip onları parça parça atıyoruz. O kısa videoda demek ki e, tamını bulamamış mı videomun artık. Ben de ona söz verdim. Yakılışını, kesilişini şimdi şu küçük bir parça, küçük bir video çekip sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle yine birkaç tane yapılışım vardı. Kestim, hazırladım. Şunu da şöyle elimde kesmesini de göstereyim. Mekik yapılışlarını defalarca gösterdim. Bunları böyle sıra sıra yapıyorum. Önce mekikle. Ondan sonra şu aralarında birazcık yer bırakıyorum şöyle. Buralardan kesip ayırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları aralardan kesip bu şekil kestim.
Canlarım, kestikten sonra bir tane tığ alıyorum elime. Bu kestiğim motifleri şu şekil tutuyorum. Şu yaktığım kısımları, yaktığım şu kısımları üst tarafa gelecek şekilde şöyle tersinden, mekiğin bu iç kısmı değil de tersinden şu şekil tığıma geçirdim. Diğerini de aynı şekil uç kısımları yukarıya gelecek tarafta diziyorum. Böyle, böyle uçlarını görebiliyorsunuzdur umarım. Kesiyorum, kestiğim yerler diziyorum. Bu şekil parmağımda, sol elimin parmağımla da düzgün şekilde tutuyorum kaymaması için. Bunu da takıyorum. Tabi daha fazla olsa daha fazla takarım. Şu anda kırmızı bu kadar. Şöyle yapıyorum. Şu kipriklerini parmaklarımla birazını o tarafa, birazını bu taraftan tuttum. Bu şekil hep bir hizada tığımı çıkarıyorum hafif. Çakmağımı aldım. Şu şekil hepsini birden yakmış oldum canlar. Bakın, çok kolay bir yöntem. Bunu iyi ki de buldum, kafamdan ayarladım. Yıllardır ve mekikle uğraştığım için çok zorlanıyordum. Çok zaman kaybım oluyordu. Şimdi öyle kolay oldu ki aklıma bu yöntem geldi. Yani birkaç kişi de yazmış ki teşekkür ediyorlar, Allah razı olsun diyorlar. Çok zorlanıyorduk, bu fikrin çok güzel diye. Biraz da şöyle morlardan dizelim. Yine uç kısımları dışarı gelecek şekilde motiflerimizin bu orta kısmı değil, şu artık arka kısmından dizerseniz daha rahat olur. Sol elimle tutuyorum bunu muntazam şekilde. Tabii ben kamera karşısında ağır yapıyorum göstermek için. Çabuk çabuk böyle takıyorum. beş on dakikada bir sürü yakıyorum. Şu kadar yeterli. Şöyle yapıyorum, kipriklerini düzelterek.
Şu kısmındakini de tuttum. Sadece yakılacak şey, iplikleri kaldı üstte. Tığımı çıkarıyorum hafifçe. Aynı şekilde hafif yan tutarak üzerinden yakmış oldum. Bakın muntazam güzel yanıyor. Sıkıntısı yok. Çıkmıyor da yaparken, yıkanırken asla çıkmaz. Bu şekil yapıyorum canlar. Umarım sizin dişinize yarar. Birkaç tane de kahverengilerden yapayım. Hatta renk renk kartıp yaktığım da oluyor. Şöyle bu şekil. Kahverengilerim açıklı koyulu. Şöyle pembeler var. Karışık dizelim. Bu şekil yaptım. Hizayı bozmadan parmaklarımla şöyle kipriklerini birazını bu tarafa, birazını sol tarafa yapıyorum. Bu şekil tığımı çıkardım. İşte canlarım. Bu kadar kolay, uçları muntazam güzel, sıkıntı yok. Hem zaman kaybolmuyor hem de rahatlıkla yapıp geçirebilirsiniz. İster tığla ister iğneyle o kadar şahane güzel duruyor ki. Canlarım, bugün de böyle küçük bir mesaj çektim. Özellikle Nurten Hanım sana söyle, size söylemiştim. Ee, çekeceğim diye. Umarım memnun kalırsınız. Ben her zaman söylüyorum. Ee, eksiğim, hatam, kusurum oluyor illaki. Kamera karşısında heyecanlanıyorum. Kolay değilmiş, alışkın değiliz. Ee, ben her zaman söylüyorum. Olur ya, anlamadığınız yerler olursa bana yazın. Elimden geldiğince size dönerim. Hakkınızı helal edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.